Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Öncelikle Yaman ve Seher'in artık rahat yaşamasını istiyorsanız, Seher ve Yaman'ın sezon finalinde ayrılmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman ve Seher balayına mı gidecek? Sezon finalinde Yaman'ın mı yoksa Seher'in mi başına bir şey gelecek? Zuhal ve İkbal kardeşlerin sonu nasıl olacak? Arif Baba Ali ve Yaman'ın kardeş olduğunu ortaya çıkaracak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman, Seher'in iyileşmesi için elinden geleni yapacak. Seher ise yürüyemediği için hayatı kendisine zindan edecek. Seher hastalandığı için tamamen umutsuzlanacak. Hatta Seher tedavi olmayı bile kabullenmeyecek. Tam çarelerin tükendiği noktada Yaman yetişecek. Yaman her zaman Seher'in yanında olacağına dair söz verecek. Yaman, Seher'e kendisini örnek gösterip hayata tutunmasını sağlayacak. Seher de Yaman ve Yusuf'un destekleri sonucu tedavi olmaya başlayacak. Seher tedavi olmayı kabul ettiği için herkes yeni bir hayata başlayacak. Çünkü Belgin tamamen Seher ve Yaman'ın hayatından çıkacak. Belgin konaktan gittiği için Seher iyileşmeye başlayacak. Yaman'ın destekleri ve doğru tedaviler sonucu Seher iyileşecek. Büyük ihtimalle Seher aniden iyileşecek. Doktorlar ise Seher'in omuriliğinde bir sorun olmadığını söyleyecek. Doktorlar Seher'in hastalığının psikolojik hastalığa dönüştüğünü belirtecek. Yaman da Seher'in yürümesi için her yolu deneyecek. Ama Seher psikolojik açıdan kendisine baskıda bulunacak. Seher defalarca Yaman'a yürüyemediğini söyleyecek. Tam o sırada Yaman'ın başına kötü bir olay gelecek. Seher de Yaman'ın kötü durumunu görünce aniden ayağa kalkacak. Böylece Seher yeniden yürümeye başlayacak. Seher'in yürümesiyle tüm herkes büyük bir şaşkınlık geçirecek. Yaman ise Seher yürüdüğü için çok mutlu olacak. Artık Seher ve Yaman arasındaki bu engel de kalkmış olacak. Tüm sorunların çözülmesiyle Yaman Seher'e büyük bir sürpriz yapacak. Yaman bu sürprizi yaparak Seher'in kötü geçmişini unutmasını isteyecek. Yaman ardından gidemedikleri tatil organizasyonunu baştan düzenleyecek. Yaman çok güzel bir tatil planı yapıp Seher'e sürprizlerde bulunacak. Seher ise Yaman'ın kendisine ne sürpriz yapacağı konusunda meraklanacak. Yaman ise daha fazla dayanamayıp Seher'e yapacağı sürprizi açıklayacak. Seher de Yaman ile balayına gideceği için mutlu olacak. Böylece önümüzdeki bölümlerde Seher ve Yaman tatile gidecek. Seher ve Yaman'ın tatile gitmesiyle onları güzel sürprizler bekleyecek. Çünkü Seher tatil dönüşünden sonra kendisini iyi hissetmeyecek. Seher'in başı dönecek ve midesi bulanacak. Seher ilk zamanlar hamile olduğunu anlayamayacak. Tabi sonradan Seher hamilelik testi yapmaya karar verecek.
Seher hamilelik testi sonucu görünce gözlerine inanamayacak. Çünkü Seher hamile olduğunu öğrenecek. Seher bu güzel haberi aldığı gibi Yaman'a söylemeye gidecek. Ama Seher bu haberi Yaman'a sürpriz yaparak söylemeyi tercih edecek. Seher, Yusuf ve tüm konaktakilerini çağırıp bir açıklamada bulunacak. Yaman ise Seher'in kendisine ne sürpriz yaptığını merak edecek. Seher ise sonunda hamile olduğunu herkese duyuracak. Seher'in hamileliğini duyan herkes çok mutlu olacak. Ama bu mutluluğu kıskananlar olacak. Hatta Seher'in hamilelik haberi bazılarını kötülük yapmaya teşvik edecek. Tabii ki bu kişi İkbal'den başkası değildir. İkbal, Seher'e yine kötülüklerde bulunacak. İkbal mutluluğu bulamadığı için Seher'in de mutlu olmasını istemeyecek. Hatta İkbal, Seher'in ölmesi için elinden geleni yapacak. Ama bir türlü İkbal bu oyunlarında başarılı olamayacak. Çünkü Yaman'ın Seher'e duyduğu aşk bu kötülükleri sonuçsuz bırakacak. Seher de her defasında ölümün eşiğinden dönecek. İkbal ise Seher'e zarar veremediği için şimdilik pasif kalacak. İkbal, Ziya'nın tepkisini üzerine çekmemek için kötülüklerine ara verecek. Zuhal de önümüzdeki bölümlerde hapisten kurtulacak. Zuhal hapisten kurtulduğu için yeni kötülükler peşinde koşacak. Zuhal ve İkbal'in miras hırsı iki kardeşinin sonunu mutlaka getirecek. Aslında Zuhal Yaman'dan zengin birisi haline dönüşebilirdi. İkbal ve Zuhal harcadığı paraları toplasaydı şu an çok zengin olmuşlardı. İkbal Belgin'e on milyon lira verdi. Zuhal de hırsları uğruna beş yüz bin lirayı hapistekilerine dağıttı. İkbal ve Zuhal bu kadar paraya sahipse daha fazlası onlarda vardır. Yaman'ın mirası kadar olması da onların mirası da çok büyüktür. Eğer akıllanıp iki kardeş el ele verseydi şu an Yaman'dan zengin olmuşlardı. Ama onların bu düşüncesizliği ikisinin de sonu olacak. Bu açgözlülük İkbal ve Zuhal'de oldukça daha çok başları ağrıyacak. Zuhal hapisten kurtulduğu için hemen konağa dönmeye çalışacak. Ama Zuhal bir süreliğine daha konağa dönemeyecek. Ancak bir şekilde Zuhal konağa tekrardan dönebilir. Eğer Seher Zuhal'i affederse Zuhal yeniden konağa dönebilir. Zuhal de konağa döndüğü gibi kötülüklerine devam edebilir. Onun için Seher'in Zuhal'i affetmemesi gerekli. Aksi takdirde Seher'in hayatı Zuhal konağa döndüğünden sonra zindana dönüşecek. Hatta Seher Zuhal'i affederek ölümle burun buruna gelecek. Çünkü Zuhal Seher'i öldürene kadar asla pes etmeyecek. Tabi Zuhal konağa dönmezse yine kötülükler edecek. İkbal kötülüklerini içeriden edecek. Zuhal de kötülüklerini dışarıdan devam ettirecek. Zuhal hapisten çıkar çıkmaz Seher'e büyük bir kötülük yapacak. Zuhal İkbal ile birlik olup Seher'i öldürmeye çalışacak. Bu olaylar ise sezon finaline doğru gerçekleşecek. Sezon finaline doğru Seher ve Yaman'ın hayatı büyük tehlikede olacak. Seher ve Yaman yaşamak için büyük sınavlardan geçecek. Yaman ise Seher'e bir zarar gelmemesi için canını hiçe sayacak. Ama kaderin oyunu Seher için son bulacak. Seher dikkatsizliği sonucu vurulacak. Hatta Seher ölecek. Eğer Seher herkese karşı dikkatli olmazsa bu dikkatsizliği sonucu ölecek. Onun için özellikle Seher'in İkbal ve Zuhal'e asla güvenmemesi lazım. Ama her şeye rağmen Seher ölmeyecek.
Büyük ihtimalle sezon finalinde Yaman Seher'i ölmekten son anda kurtaracak. Seher ve Yaman'ın aşkı onların ölmesine engel olacak. Yusuf için Yaman ve Seher'in aşkı devam edecek. Tabi Yaman ve Seher'in kurtulmasıyla gerçekler ortaya çıkacak. Yeni sezonda tüm saklı kalan sırlar ortaya çıkacak. Bu sırlardan birisi İkbal ve Zuhal'in gerçek yüzüdür. İkincisi de Yaman ve Ali'nin kardeş olduğu gerçeğidir. Dizimiz ise Haziran'ın yedinci ve yirmi birinci günü arasında sezon finali edecektir. Çünkü dizimizin stokta kalan bölümleri eksildi. Set çalışanlarımız bazı sağlık nedenlerinden yeni bölümleri hazırlayamadı. Bu yüzden yeni bölüm eksikliğinden dizimiz ufak bir araya girecek. Dizimizin sezon finali etmesiyle herkesin içinde büyük bir heyecan oluşacak. Çünkü İkbal ve Zuhal yanında Ali ve Yaman gerçeği gün yüzüne çıkacak. Yeni sezonda Yaman tüm gerçeklerin farkına varmaya başlayacak. Ama Yaman şimdilik İkbal'in bir hain olduğuna inanmak istemeyecek. Sonradan Ziya bu olanlara dayanamayacak. Ziya tüm gerçekleri Yaman'a söyleyecek. Hatta Ziya, İkbal'in Seher'in ablasını Trabzanlardan attığını belirtecek. Yaman da bu sözler üzerine büyük bir şok geçirecek. Yaman ardından İkbal'in yanına gidip ondan hesap soracak. İkbal ise Yaman'ın gerçekleri öğrendiğini öğrenip hamlelerini değiştirecek. İkbal, Yaman'a Ziya'nın hastalığı nedeniyle hayal gördüğünü söyleyecek. Böylece İkbal kendisini Yaman'a suçsuz olarak göstermeyi başaracak. Ama Yaman'ın içindeki bu şüphe asla bitmeyecek. Yaman, İkbal'i takip ettirip onun tüm hamlelerini takip etmeye başlayacak. Yaman gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'den hesap sormaya gidecek. İkbal'in de önceki bölümdeki rüyası gerçekleşecek. İkbal o rüyasında Yaman'ın kendisini boğduğunu görmüştü. İşte İkbal'in bu rüyası gerçeklerin yakında çıkacağını işaret etmekte. Yaman gerçekleri bildiği gibi İkbal'i ortadan kaldırmaya gidecek. Yaman İkbal'e hak ettiği dersi verecek. Hatta Yaman İkbal'i öldürmeye çalışacak. Ama Seher Yaman'a engel olacak. Yaman da İkbal'i öldürmek yerine onu polislere teslim edecek. Böylece sonunda İkbal de tutuklanıp hapse girecek. Peki sizce Yaman İkbal'i konaktan kovacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.